Kaza Tokuşlar Mahalle girişinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Bahçeşehir istikametinden Tokuşlar Mahallesi istikametine seyir halinde olan Hüseyin D idaresindeki seksen bir A B L sıfır otuz iki plakalı kamyon mahalle girişinde Selahattin Y idaresindeki yetmiş bir E Y iki yüz elli dört plakalı otomobil ile çarpıştı. İhbar üzerine bölgeye gelen sağlık ekipleri otomobil içerisinde bulunan biri bebek, ikisi çocuk beş kişiyi alarak hastaneye kaldırdı. Kaza sebebiyle tek şeritten verilen yol araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Duramamış mı acaba?
Eşiniz içeride yatıyor. Bebek de orada.
Adam inşallah. Dinlemem. Bak bak daha nerede? Gördüm ben adamı. Kayboldum.